Yeraltı kaynakları olarak petrolünüzün olduğunu düşünün. Ancak buna rağmen fakirsiniz. Komşunuz parayla oynarken siz borç batağındasınız. Burası Yemen. Türkülere konu olan eski Osmanlı toprağı. Resmi adı Yemen Cumhuriyeti'dir. 527.970 kilometre kare alana sahiptir. Yemen'de cuma günleri resmi tatildir. Yemen, Memlüklerden sonra Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin elinden çıkmıştır. Bir süre İngiltere'nin himayesinde kaldıktan sonra 1970 yılında bağımsız olmuştur. 1990 yılında ise Yemen Cumhuriyeti kuruldu. Burası El-Kaide'nin ve öldürülmeden önce Usama Bin Laden'in varlık gösterdiği ülkelerden biridir. Arap Yarımadası'nın küçük ve fakir bir ülkesidir. Siyasi, sosyal ve ekonomik çöküntüler içerisindedir. Körfez ülkelerine göre oldukça yoksuldur. Başlıca gelir kaynağı petrol ve doğalgazdır. Gün geçtikçe bu kaynaklar azalmakta ve petrol standartları düşüktür. Tarım ülkenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Petrol ve doğalgaz dışında hükümet farklı ekonomik kaynaklara yönelmektedir. Bunların başında da tarım geliyor. Ülke 1990 yılından önce Güney ve Kuzey Yemen olarak ikiye ayrılıyordu. 1994 yılında bu iki bölge birleşti. Bu Yemen'in ekonomisine daha fazla yük getirdi. Çünkü Güney Yemen daha fakirdi. 11 Eylül 2001 saldırısı Yemen ekonomisine büyük zarar vermiştir. Arap Baharı'na kadar ülkenin başında Cumhurbaşkanı Ali Abdullah Salih bulunuyordu. 2011 yılındaki halk ayaklanması sonrası görevinden ayrıldı. 1978-2011 yılları arasında ülkenin kaderini kendisi belirliyordu. Yemen'in günümüzde kırılgan bir siyasi yapısı vardır. Yemen'in resmi dili Arapçadır. Para birimi Yemen riyalidir. Ülke nüfusu 34 milyondan fazladır. Ülke nüfusunun çoğunu Kahtan adı verilen Araplar oluşturmaktadır. Arap nüfusunun %65'i Sünni, %35'i Zeydi Şii'dir. Ülkenin %99'u Müslümandır. Başkent Sana'dır. Ülkede 1 milyona yakın Afrikalı Arap yaşamaktadır. Etiyopya, Eritre ve Somali'den göç almıştır. Türkiye, Hutilerin başkente saldırması sonucu meşru hükümete olan desteğini göstermiştir. Yemen halkı yaşanan iç çatışmalar sonucu yoksulluk ve acı çekmektedir. Ülkedeki iç karışıklıklardan dolayı seyahat edilmesi önerilmiyor. Okuma yazma oranı %70'tir. Yaşam süresi düşüktür. Ortalama bir kişinin ömrü 66 yıldır. Antik Romalılar Yemen'e Şanslı Arabistan adını vermişlerdi. Kahve ilk ticari olarak yetiştirildiği yer Yemen'dir. Buradan dünyanın diğer yerlerine gönderilmiştir. Yemenliler İslam ve Arap geleneklerinin birçoğunu bünyesinde barındırıyor. Ataerkil bir toplum yapısına sahiptir. Geniş bir aile yaşantıları vardır. Erkek her zaman üstün görülmüştür. Kadınlar genellikle ikinci planda olup ev işlerini yürütüyor. Kırsalda çiftliklerde çalışmaya devam ediyorlar. Yemen'de kadın sünneti yapılmakta.
2001 yılında bu yasa ile yasaklandı. Ancak yasağı uygulayan kimse yok. Sağlıksız ve acılı bir şekilde yapılan kadın sünneti enfeksiyona neden olup bazen kız çocuklarının yaşamını kaybetmesine neden olmaktadır. Evlilikler genellikle akrabalar arasında oluyor. Boşanma yaygın değildir. Erkeklerin 4 eşe sahip olma hakkı var. Fakat bu uygulamada pek gözükmüyor. Ülkede tek eşlilik yaygındır. Kabile tabanlı bir sosyal yapılanma söz konusudur. Devletin otoritesi kırsal bölgelerde azdır. Kabileler arası anlaşmazlıklar genellikle kavga ve şiddetle sonuçlanır. Bireysel silahlanma çok yaygın. Her Yemenli erkek belinde bir hançer taşır. Bu kültür haline gelmiştir. Aynı zamanda bir statü göstergesidir. Çay içmek yaygındır. Kahve kültürü önemli bir yere sahiptir. Yemen'de en önemli sosyal aktivite kağıt partileridir. Bir bitki olan kağıt çiğnendiğinde rahatlatıcı bir his verir. Bu Yemen toplumunun hemen hemen her alanına yayılmıştır. Özellikle erkekler arasında çok yaygındır. Bu kağıt partileri kadınlar arasında daha az yaygındır. Bu parti öğleden sonra başlar, akşama kadar devam eder. Bu partiler sırasında erkekler kendi aralarında dedikodu yapmakla birlikte güncel konular konuşulur. Bu bir kahvehane kültürüne benziyor. Yemen, Suudi Arabistan'ın hemen alt kısmında yer almaktadır. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın.